Herkese selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde nesneleri yükseltip alçaltmayı keşfedeceğiz. Öncesinde 4. ve 5. derslerimizde logo tasarımlarına başlamıştık. Bu sefer logo tasarımlarının üzerine Tinkercad'deki harfleri koymayı deneyeceğiz tek tek. O yüzden gene daha önceki derste yaptığımız gibi aynı tasarımı çoğaltacağım. Ne yapıyordum? Dişliğe bir kere basıyordum. Sonra projeyi yani buradan çoğaltma tuşuna basıyordum. Logo tasarımı 2 copy diye bana getirecek. Buradaki açılış ekranı internet hızımızla alakalıydı. Evet. Şimdi uygulamamız açıldı. İlk yapacağım iş buradaki copy off kısmına silmek olacak. Bu logo tasarımında bizim 3. dersimiz olduğu için ya da 3. tasarım kısmına geçtiğimiz için ya da 3. bölüm olduğu için 3 diyorum ve boş bir yere tıklıyorum. Şimdi şu an burada gördüğünüz üzere ekranda boş bir yer kalmadı arkadaşlar. Yani çalışma düzlemi üzerinde koyabileceğim böyle bana bir alan kalmadı. O yüzden ne yapıyorum? Bütün şekillerimi aynı anda sol tuşuma basılı tutup seçiyorum. Seçtikten sonra klavyemden Shift tuşuna basmalıyım arkadaşlar. Neden? Çünkü Shift tuşuna basmazsam bakın hem eni hem boyu düzensiz bir şekilde olur. Bizimkiler işte kareydi, dikdörtgen olabilir, işte geniş dikdörtgenler olabilir. Bunun olmasını istemiyoruz. O yüzden ne yapacağım? Beyaz tuşa basmadan önce klavyemden Shift tuşuna bir kere basıyorum. Sonrasında da beyaz noktaya bastıktan sonra simetrik bir şekilde, eşit bir şekilde küçültüyorum. Evet, şimdi şöyle bir alan. Kendime hem yer açtım hem de tasarımı aslında birazcık daha küçültmüş oldum. Şimdilik bu arkadaşlar bir kenarda kalsın. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi iki şekilde yazı yazabilirim. Ya da harfleri yazabilirim. Bana beyaz renkli sırayla T, I, N, K, E, R, C, A, D harfleri lazım. Bunun için iki seçenek var. Birincisi temel şekillerin içerisindeyken aşağı doğru kaydırıyorum. Bakın burada metin diye bir kısım var. Text yazıyor. Buna bir kere tıkladım. Alanıma tıkladım ve bakın pencere özelliğinin içerisinde text yazan yere T harfi yaparsam eğer karşıma böyle bir harf çıkacak. Rengini de beyaz yapabilirim. Bakın bu birinci yolumuz. İkinci yolumuz da nedir? Temel şekilleri tıklıyorum. Buradan metin ve sayılar diyorum. Dedikten sonra bakın değişti. Burada hazır metinler var. Burayı da kullanabiliriz. Mesela birinci ihtiyacımız T harfiydi. Harf ihtiyaçlarımızı alalım. İkinci harfimiz I'ydı. Çünkü İngilizce'de büyük I yok. Tin yazdık.
Şöyle sırayla koyalım. Hepsini beyaz yapacağız çünkü. Boyutlarını da biraz büyütmem lazım. Tek tek buradan harfleri ekleyebilirsiniz ya da az önce gösterdiğim gibi metinden yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Şuradan C, A, D'yi de aldıktan sonra buradaki işlemi bitirdim. Evet, şimdi bütün şekilleri aynı anda seçiyorum. Gene mouse'umun sol tuşuna bastım ve seçtim. Bu arada seçmekten sonra bildiğinizi düşünerek hiç söylememiştim ama kutunun içerisine aldıktan sonra mouse'un tuşundan elimi çektiğim an itibariyle hepsi otomatik seçiliyor. Bakın 9 tane harf vardı. 9 harf içinde 9 dedi burada. 9 tane şekil var dedi. Şimdi buradan katıya tıkladım. Renklerini beyaz yaptım. Şimdi bu arkadaşları eşit bir şekilde büyütelim. Gene Shift tuşuna basılı tuttum. Mouse'umun sol tuşuyla da beyaz noktaya bastım. Ve bakın birazcık şöyle büyütelim kutuların içine girecek şekilde. Evet, bu sizde daha küçük ya da daha farklı boyutlarda olabilir. Bu tamamen sizin kendi göz zevkiniz. O yüzden buna karışamam arkadaşlar. Aynısı olmak zorunda değil zaten. Renkleri de aynı olmak zorunda değil. Şimdi T harfini aldım. Koyu rengin içerisine sürükledim. Şimdi neden direkt üzerine çıkmadı? Çünkü bakın yandan bakıyorum. Şekillerin yükseklikleri aynı değil. Şimdi bakalım. Beyaz noktaya bastım. Bakın 13.22'ymiş. T harfinin en üstteki beyaz noktasına baktım. 7.21'miş. Yani aynı yükseklikte olmadıkları için harfim hiçbir zaman gözükmeyecek. Şimdi bunu yapmanın iki tane yolu var. Birinci yolu her zaman işe yaramıyor ve doğru bir yol değil. T harfinin yerden yüksekliğini arttırıp sonra turuncu şeklimin içerisine doğru sürükleyebilirim. Birinci yol bu. Bu yol oldukça basit ve kolaydır da aynı zamanda. Ama dediğim gibi bu her zaman işe yarayamayabilir. Yani bu kutu eğer gerçekten şu şekilde havada olmuş olsaydı ve bunu yapmış olsaydım bu sefer ne olacaktı? T harfi gene üstten gözüktü ama alttan da gözüktü. Bunun alttan gözükmemesi lazım bizim için. O yüzden ne yapıyorum? Yaptığım değişiklikleri geri ok tuşuyla aldım. Şeklime bakın burada bir tane ok işaretim vardı siyah şekillerimin üzerinde şuradaki. Bu ok işaretine şu şekilde basarak bunu yaparken sadece yukarı ve aşağı kaydırırsınız arkadaşlar. Sağa sola gitmez. Basılı tutuyorum, hiç parmağımı çekmiyorum. İstediğim düzende yukarı kaldırıyorum. Buradan şu açıyla bakarak ne kadar yukarı kaldırmam gerektiğini daha doğru anlayabilirim. Mesela şu an bir kere daha kaldırdım. Şöyle bakarsanız arada boşluk kaldı. Bunu istemiyoruz. O yüzden tam yapışması gerekiyor. Şöyle yaptım. Ve harf çok kalın. Harfin kalınlığını da azaltalım. Şöyle birazcık daha yukarıdaki beyaz noktadan, bakın gene siyah okun hemen altındaki beyaz noktadan bunu küçültmeye başladım. Bunu kaç yapabilirim? 4, 3 iyi gibi. Ben 3 yapacağım arkadaşlar. Sonrasında artık tasarımımı yaptım. Her şeyimi hazırladım. T harfini kutunun ortasına doğru sürükledim.
Şöyle bıraktım. Birinci yol bu. İsterseniz daha düzgün koymak isterseniz ne yapıyorduk? Daha önce kutularda yapmıştık. Şeklimi seçiyordum. Sonra gidip buradan hizalama butonuna bir kere basıyordum. Bakın hem ortada hizala hem yukarıdan aşağı hizala dersem bakın harf şu an tam ortada. Şimdi burada yapmamız gereken ufak bir detay var. Çünkü bu arkadaşın yüksekliğini az önce değiştirdik. 3 yaptık. Yani harfin yüksekliği 3. O yüzden en başta harflerimdeki şuradaki harflerin yüksekliği 3'ten daha fazla olduğu için onları azaltacağım. Bakın ortadaki beyaz noktaya bir kere tıkladım. 7.21 yerine 3 yaparak bütün harflerin yüksekliğini aynı anda azaltmış oldum. Şimdi I harfini sürükleyelim. Bakın burada farklı açılardan bakmanız gerekiyor. Buna dikkat edin. Yerden yüksekliğini ayarlıyorum. Şöyle bakalım. Bakın şu an yerden çok yüksek oldu. Havada kaldı arkadaşlar. Buna dikkat edin. Mouse'un sağ kliğiyle çeviriyorduk. Bunu bol bol kullanacağız demiştim. Aşağı doğru indirdim. Şöyle bakın. Şu an hala ufak bir tatlı bir boşluk kaldı arada. Şuradan gözükebilir. İyice yanaştırdığımda. Birazcık daha aşağı indirmeliyim. Evet. Şu an gene bunu da hizaladık. Bunun da kolay bir yolu var. Şimdi mesela biz hep aynı kaldırmışız. Mesela 13 milimetre yerden yukarıya kaldırmışız. Bunu diğer bütün şekiller için aynı yapabiliriz. Böylece daha kolay yapmış oluruz. Şimdi gene ne yapacağım? İki şeklimi aynı anda seçtim. Gene gidip buradan hizalama butonuna bastım. Ortaya ve yana basmak şartıyla I harfini de ortaladım. Şimdi bu hep bütün şekillerin yerden yüksekliğini az önce yaptığımız gibi bir arttıralım. Gene ne yapıyorum? Bütün şekillerimi mouse'umun sol tuşuna basarak sürükledim ve kırmızı kutucuğumun içerisine aldım. Siyah okla yukarı doğru kaldırdım. Bakın şurada artan bir değer gördüm hemen. 3, 4, 5 oldu. Bunu 13 yapıp klavyemden Enter'a basabilirim ya da boş bir yere basabilirim. Eğer hiçbir şeye basmazsanız da bir süre sonra otomatik olacak. Artık ne yaptım? Bakın direkt harfleri kutuların üstüne sürükleyip bırakmam yetiyor. Çünkü biz bunu az önce tek tek ayarladık. Birinci ve ikinci de evet birazcık ince ince uğraştık ama bu aslında bu arkadaşın pratik ve kısa yolu olmuş oluyor. Bütün harfleri doğru yere sürükleyip sonrasında hizalama yapacağım. Şimdi N harfini ve altındaki kutucuğu seçtim. Hizalamaya bastım. Hem ortada hizala dedim, hem tepede hizala dedim. K harfi için aynısını yapıyorum. Hizalama butonuna bastım. Ortada ve yanda yukarıda hizala dedim. E harfi için yaptım. Hizalamaya bastım. Ortala, ortala. R için seçtim kutumlu harfimi. Hizalaya bastım. Ortada ve ortada. D harfi için hizalamaya bastım. Ortada, ortada. A harfi için. Bakın hep aynısını yapıyorum fark ettiyseniz. Hizalamayla düzgün görünmesini sağlıyorum. Eğer hizalama yapmasam ne olacaktı? Yalpık yılpık bütün harfler bir yerde olacaktı.
Evet. Şimdi Tinkercad tasarımımı artık buradaki logo tasarımı bitirdim. Oldukça da benzedi. Üstteki tasarıma bakarsanız belki renklerde ufak farklılıklar ve değişiklikler olmuş olabilir. Bu da çok önemli değil. Bu kadar tabii ki de olacak. Çünkü biz logoyu baştan aşağı tasarlamadık. Bu birinci yolda arkadaşlar. O yüzden bunun hepsini aynı anda seçtim. Klavyemden Shift tuşuna basılı tuttum ve gene beyaz ok işaretine basarak kaydırdım ve şeklimi şöyle artık ortalayabilirim. Evet, birinci tasarımımız bitti. Tinkercad logosunu sonunda tasarlamış olduk. Şöyle baktığınız an itibariyle burada bütün harfler milimetrik, bütün harfler tam kutunun üzerinde, yani olması gerektiği yerde. Bunların hepsini güzel bir şekilde ayarlamayı başardık. Logo tasarımımız bu kadardı. Ama logo tasarımı sonraki derslerde gene kullanacağız. Neden? Bu sefer ortalarına boşluk yaparak, yani delikler açarak deneyeceğiz. Bunu da sonraki derslerde yavaş yavaş bol bol kullana kullana emin adımlarla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.